Merhaba arkadaşlar, ben uzman fizyoterapist Seher Ay. Bugünkü videomuzun konusu Ramazan boyunca benimle birlikte uygulayacağınız 15 dakikalık bütün vücudu şöyle bir çalıştıracak, sizi daha sağlıklı hale getirecek egzersiz programı olacak. 15 dakika boyunca birlikte egzersiz yapacağız ve gerçekten çok daha enerjik ve çok daha iyi hissedeceksiniz egzersizler bittiğinde. Ama videoma giriş yapmadan önce eğer beni daha fazla desteklemek isterseniz Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram'dan beni takip edebilir ya da aşağıdan kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şimdi gelin ilk egzersizimizde şu 15 dakikalık kolay ama etkili programa giriş yapalım.
İlk olarak yerimizde yürüyüş egzersiziyle başlayacağız. Ama her zaman videoda da uyaracağım. Dik duracağız, karşıya bakacağız. Boynumuz uzun, boyumuz uzun bir şekilde yürüyüş egzersizine devam edeceğiz. Bugünkü egzersiz serisinde hiç dinlenme arası olmayacak. Sadece ihtiyacınız olacak şey bu şekilde iki tane küçük su şişesi. İster kullanırsınız, ister kullanmazsınız. Ama hedefimiz 15 dakikada şöyle bir vücudunuzu genel olarak çalıştırmak olacak. Şimdi sağa sola adımlamayla devam edeceğiz. Egzersizler çok zor olmayacak. Müziğin ritmine benim gibi ayak uydurabilirsiniz, gülümseyebilirsiniz. Gerçekten her şeyden önce dik durun, karşıya bakın. Çok zor olmayacak bir seriyle birlikte başlayalım. Dediğim gibi ritimle birlikte hareket ederek isterseniz böyle tempo tutabilirsiniz. Ama 15 dakikamız gayet güzel geçecek. Şimdi yerimizde sayarak devam edeceğiz bu şekilde. 7'den 70'e herkesin yapabileceği egzersizler olacak bu arada. Eğer endişe duyuyorsanız diz ağrım var, kalça ağrım var, boyun ağrım var, hiç sıkıntı yaşamazsınız. Çok kolay ve etkili egzersizler olacak. İsterseniz ayakkabı giyebilirsiniz, isterseniz giymeden de yapabilirsiniz. Çok zorlu egzersizler değiller. Şimdi tekrar yanlara adımlayacağız ama birazcık böyle yerimizde çömelerek yapacağız bunu ki bacak kaslarımızı çok daha rahat hissedelim. Yaparken eğer zorluk yaşıyorsanız sadece adımlamayla da devam edebilirsiniz. Ama onun dışında yine ritimle bu şekilde hafifçe çökerek bacakları, kalça bölgesini, alt bacakları çalıştırarak egzersize devam edebilirsiniz.
Şimdi evet, biraz bacakları çalıştırdık. Tekrar yerimizde sayarak devam edeceğiz. Gerçekten zor olmayan bir seri ama 15 dakikada yapabildiğimiz maksimum egzersizi yapacağız birlikte. Yerimizde sayarak devam ediyoruz tekrar. Yavaş yavaş böyle hafif nefes değişti, hafif nabız değişti. Tam olarak istediğimiz de bu olacak. Sanki böyle dışarıda yürüyormuş gibi gülümseyebilirsiniz. Güzel bir ortamdaymış gibi. Sanki egzersizden uzak, sadece böyle bedenimizi çalıştırıyor gibi. Şimdi su şişeleriyle devam edeceğiz. Ellerimizi aldık. Yapacağımız şey çok basit. Bu şekilde avuç içleri yukarıya doğru bakıyorken ellerimizi yaklaşık 90 dereceye kadar kaldırıp indireceğiz. Çok zor değil, çok keyifli, çok kolay yapabilirsiniz. Hiç ama hiç endişe duymayın. Benimle birlikte 10 tekrarlı bu şekilde kollarımızı yukarı aşağı şeklinde hareket ettireceğiz. Yaparken dik durmaya lütfen özen gösterin ki boyun bölgesi uzun oldukça omuz bölgemiz, kürek kemiğimiz, üst sırtımız çok rahat bir şekilde çalışsınlar. Şimdi sizden istediğim bu şekilde karşıya doğru kollarımızı uzatıp çekmek olacak. Yine gerçekten çok basit, yine çok etkili. 10 çift yapacağız. Yani sağ kolumuz için 10 defa, sol kolumuz için 10 defa bu şekilde kollarımızı hareket ettireceğiz. İsterseniz su şişesiyle yapabilirsiniz, isterseniz sadece boş bir şekilde de yapabilirsiniz. Yeter ki egzersiz yapın, yeter ki şu üst sırt bölgesi, kulunç ağrısı olan bölgeler çalışsınlar. Şimdi bu şekilde kollarımı ileriye uzatıp arkaya çekeceğim, kürek kemiklerini sıkıştıracağım. Özellikle o bölgedeki kasları hissedeceğiz. Eğer gün boyu kambur durduysanız o bölge çalışacak. Çok daha rahat hissedeceksiniz ama pes etmek yok. Mutlaka arkada kürek kemiklerini sıkıştırmaya çalışın. Bakın başımın pozisyonuna asla öne çıkmıyor. Siz de dikkat edin. Şimdi son olarak kol serisinin sonuncusu, birazcık burada pazu kaslarını çalıştıracağız. Gövdemize bitişikken kollar yavaş bir şekilde su şişelerini omzumuza yaklaştırıp yavaşça gevşek bırakacağız. Çok zor bir egzersiz değil. İsteyen daha ağır da yapabilir. Hiç sıkıntı değil. İsterseniz su şişesi kullanmadan da yapabilirsiniz dediğim gibi.
Şimdi tekrar biraz daha hareketleneceğiz. Tekrar yerimizde yürüyüşle devam edeceğiz. Yapabileceğiniz en güzel şey Ramazan ayı boyunca yürüyüş egzersizi. Ben her zaman bunu savunuyorum ama imkanım yok diyorsanız da 15 dakikalık bu video gerçekten ihtiyaçlarınızı karşılayacak nitelikte diyebilirim. Biraz daha ritimle birlikte yerimizde yürüdükten sonra sıradaki egzersizde sizden istediğim biraz alt karın, bacaklar hareket ettirmek olacak. Bu şekilde kollarımı yaklaşık 90 derecede sabitlemişken dizlerimi karnıma doğru çekeceğim. Lütfen burada gövdemin pozisyonuna dikkat edin. Asla ama asla öne doğru eğilmiyorum. Siz de lütfen o şekilde egzersizi uygulayın. Şimdi tekrar yerimizde yürüyüş egzersiziyle devam ediyoruz. Egzersizlerin süresine bakıyorum bu arada. Gerçekten şimdilik hafif nabız hızlanmalarını hissetmiş olmanız lazım. Egzersizler çok yorucu olmadığı gibi gerçekten şöyle vücudu da biraz harekete geçirecek nitelikte diyebiliriz. Şimdi ikinci seti yapalım. Yine yan döndüm. Dirseklerimi sabitledim gövdeme. Bacaklarımı karnıma çekiyorum. Bakın dimdik karşıya bakıyorum. Eğer öne eğilirseniz, gövdenizi geri alırsanız bu harekette karın kaslarını devre dışı bırakırsınız. Ama biz karın kaslarını da kullanmak istiyoruz. Tekrar yerimizde yürüyüş egzersiziyle devam ediyoruz. Evde bile olsanız ne kadar basit bir şekilde vücudunuzu çalıştırabilirsiniz. Aslında bu videonun temeli de bunu gösteriyor. Özellikle Ramazan ayında bu videoyu yükledim ki 15 dakikada özellikle tembel olanlar bu videoyu yapabilsinler. Şimdi 3. setle devam edelim. Yan döndüm. Bacaklarımı bu şekilde karnıma doğru çekiyorum. Dik durmaya devam ediyorum. Eğer bu kadar dizlerinizi çekemiyorsanız daha aşağı bir mesafeden de dönebilirsiniz diyorum. Ve elime tekrar su şişelerini aldım. Hazır bacakları çalıştırdık. Bacakları hafif dinlendirelim. Şimdi ellerimiz aşağı bakıyorken yine kollarımızı 90 dereceye doğru yanlardan açacağız. Az önce avuç içlerimiz yukarı bakıyordu. Şimdi avuç içlerimiz aşağı bakar pozisyonda yapıyoruz bu egzersizi. Özellikle boyun bölgemin uzun durduğuna, baş bölgemi zorlamadığıma dikkat etmenizi istiyorum. Egzersizi sizin de böyle yapmanızı istiyorum.
Yan dönerek ikinci egzersizimize geçiyoruz. Şimdi tekrar ileriye doğru uzanma egzersizini yapacağız. Bunu yaparken kürek kemiklerimiz çok iyi çalışacağı için eğer hali hazırda kulunç ağrılarınız varsa o bölge hareketlenecek ve o bölgedeki ağrıların azalmasına fırsat vereceksiniz. Sizden istediğim dik duruşu asla bozmamanız. Şimdi yine iki kolu birden ileriye uzatacağım. Kollarımı dirseklerden iyice arkaya doğru çekeceğim. Bunu yaparken göğüs bölgesini iyice öne çıkarın. Kaburgalarınızı şöyle bir açın. İsterseniz biraz da derin nefes ekleyin. Özellikle dirsekleri arkaya çektiğinizde ki gerçekten şu kambur duruşu biraz azaltalım. Biraz böyle kaburgalar hareketlensin. O bölgeler gevşesin. Devam ediyoruz. Kolun son seti. Şimdi tekrar pazı bölgesini çalıştırarak devam ediyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken şey, dirseklerim gövdeme yapışık ve kollarım yavaşça aşağıya iniyor. Sizden rica ediyorum, hızlı bir şekilde egzersiz yapmak bize fayda sağlamaz. O yüzden bu şekilde kollarınızı yavaşça hareket ettirerek egzersizi uygulayabilirsiniz. Gerçekten şimdiye kadar fark ettiyseniz çok zor olmayan dinamik bir seri. Şimdi kola bir set daha ekleyelim. Yine gövdemize kollarımız yapışıkken dirseklerimizi dışa doğru açmaya çalışalım ki yine üst sırt bölgesini çok rahat bir şekilde hissedelim. Pes etmeyin lütfen, eğer buraya kadar geldiyseniz hafif üst sırt çalışsın, bacaklar çalışsın, alt karın çalışsın. Aslında şöyle bir gülümseyin, egzersizlere devam edin. Çok az kaldı. Aslında 3'te 2'lik kısmını bitirdiniz bile. Şimdi son kısım. Tekrar yerimizde sayma egzersiziyle devam ediyoruz. Nabzımızı belirli bir aralıkta tutabilmek için aslında sürekli aralara hareket ekliyorum. Evet, videonun amacı bütün vücudu çalıştırmak ama aynı zamanda hafif şöyle bir nabzınız yükselse, hafif fazladan kalorileri yaksanız hiç de fena olmaz. Ve her şeyden önce diz eklemleriniz için, kalça, ayak bileği eklemleriniz için, omurga sağlığınız için bu şekilde hareketler çok önemli. Yine sağa sola adımlamayla devam ediyorum. Benim eğlendiğim kadar sizin de eğlenmenizi istiyorum. Lütfen müziğin ritmine ayak uydurun. Eğer isterseniz benim sesimi açın, isterseniz arkadan istediğiniz bir müziği açın. Beni sadece izleyerek takip edin. Bu şekilde neşeli bir şekilde egzersizlere devam edelim. Ve gerçekten çok az kaldı.
Şimdi tekrar bacakları biraz fazla çalıştıralım. Şöyle çökerek aynı adımlamayı yapalım istiyorum. Biraz daha fazla çöküyorum bu sefer. Özellikle bacak yanları, özellikle üst bacaklar, arka taraf ve kalça birazcık fazla çalışacak. Çok da yorulmayacaksınız ama birazcık da hissedeceksiniz. Lütfen pes etmeden devam edin. Şimdi tekrar yerimizde sayarak devam ediyoruz. Dediğim gibi egzersiz asla zorlu değil. Yerimizde sayarak devam ediyoruz. Gülümsüyorum. Siz de aynı şekilde gülümseyin lütfen. Egzersiz yapıyorsunuz. Bedeninize bu iyiliği yapmış oluyorsunuz. Dik duruyorsunuz. Omuzlar her zaman arkada. Şimdi sizden istediğim bir defa daha şu üst sırtı uyaralım. Özellikle kambur duranlar. Şu şekilde kolları ortada birleştirip arkaya doğru alalım. Daha net görün diye bu şekilde yan dönerek göstermek istiyorum. Kollarımı iyice geriye doğru alacağım. Özellikle yine göğüs bölgesini açmaya çalışacağım. Kamburluğu yok etmeye çalışacağım. Üst sırtı çalıştırmaya çalışacağım. Boyun bölgesini çok fazla zorlamayacağız. Boyun her zaman düz. Burada bütün işi omuzlar, üst sırt yapacak. Tekrar yürümeye devam ediyorum. Dediğim gibi egzersizler çok zorlu egzersizler değil. Aksine çok keyif veren egzersizler olacak. Bu şekilde yerimde yürümeye devam. Lütfen buraya kadar geldiyseniz çok çok az kaldı. Asla ama asla pes etmiyorum. Şimdi kalan son 2 dakikamızı bu şekilde hafifçe yerimizde koşarak değerlendireceğiz. Buraya kadar geldiyseniz harikasınız. Asla ama asla koşmayı bırakmayın. İsterseniz yürüyüş şeklinde de devam edebilirsiniz. İsterseniz enerjinizi artırmak için bu şekilde yerinizde koşarak da devam edebilirsiniz. Evet, şimdilik hafifçe böyle nabız değişti, enerji değişti ama çok çok az kaldı. Gelin hep birlikte hafif bir şekilde, hafif tempoda koşarak bitirelim bu egzersizi. Gerçekten şu 15 dakika sizin için şöyle enerjik bir şekilde sonuçlansın. Benimle birlikte müziği dinleyerek, ritme ayak uydurarak 7'den 70'e hepiniz yapabilirsiniz. Harikasınız.
Asla ama asla pes etmiyorum. Biliyorsunuz Aktifizyo ailesi olarak pes etmek yok. 15 dakikalık bütün vücudunuzu çalıştıran çok kolay ama etkili egzersiz serisinin sonuna geliyoruz. Yaklaşık 20 saniye kaldı. Asla ama asla pes etmiyorum. Omuzlarım arkada, dik duruyorum. Enerjimi yüksek tutuyorum. Gülümseyerek lütfen son 15 saniye daha yerimizde bu şekilde koşmaya devam. Ve egzersizin sonuna geliyoruz. Harikasınız. Son 5 saniye. 4, 3, 2, 1.
Evet arkadaşlar, bugünkü göstereceğim egzersizler bu şekildeydi. Umarım siz de egzersizlerden benim aldığım kadar keyif almışsınızdır ve umarım Ramazan'da uzanıp dinlenmek yerine hayatınıza egzersizi adapte edebilirsiniz. Bu video ile ilgili ya da herhangi bir probleminiz varsa kafanıza takılan bütün soruları, önerileri ve eleştirileri lütfen ya Instagram hesabımı buraya bırakıyorum Instagram üzerinden ya da direkt aşağıdan yorumlar kısmından bana ulaştırın. Diğer videolarda görüşmek üzere.